Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde yüzde konusunun en kolay başlıklarından biri olan karışım problemlerini işleyeceğiz. Bu derste çözmemiz gereken örnekler. A maddesinden X birim, B maddesinden Y birim karıştırılarak elde edilen X artı Y birimlik bir karışımda A maddesinin yüzde oranı yüz x bölü X artı Y, B maddesinin yüzde oranı da yüz Y bölü X artı Y'dir arkadaşlar. Her yiğidin değişik bir yoğurt yiyişi vardır ya, benim de bu konudaki taktiğim şu şekilde arkadaşlar. Basit bir tuz su karışımında ekleme veya eksiltmeleri nasıl yapıyoruz? Olayı daha net görmek için kesir çizgisini çizip tuz bölü tuz artı su yazalım. Bu karışıma x gram tuz eklersek, tuz kesrin pay ve paydasında bulunduğundan dolayı iki kısma da tuz eklediğimizde yeni oranımız tuz artı x bölü tuz artı su artı x olur. Bu karışıma y gram su eklersek eğer, su sadece kesrin alt kısmında yani paydada bulunduğundan yeni oranımız tuz bölü tuz artı su artı y olur. Bu verdiğimiz örnekte saf madde tuzlu. Bazen suyu bile saf madde olarak kabul edeceğiz arkadaşlar. E dolayısıyla genel kuralımız saf madde bölü tüm karışım. Şu bilgiyi de atlamayalım arkadaşlar. Buharlaşma sorularında buharlaşan madde sadece su ve benzeri maddelerdir. Örnek bir. on beş gram tuz ve kırk beş gram suyun karıştırılmasıyla oluşan karışımdaki maddelerin oran ve yüzde bilgilerini bulalım. Öncelikle saf maddeyi tuz kabul edelim arkadaşlar. Tuz bölü tuz artı su. Saf madde bölü tüm karışım bilgimizi yazdık. on beş gram tuz bölü on beş artı kırk beş bilgimizi de koyduk. İfade on beş bölü altmış olur ki daraltmalarımızı yaparsak oranımız bir bölü dört olur. Dolayısıyla A şıkkının cevabı bir bölü dörttür. Bu kesri yüzdeye dönüştürmek için de pay ve paydayı tabii ki yirmi beş ile genişletelim arkadaşlar. Dolayısıyla aradığımız cevap yirmi beş bölü yüz şeklini alır. Yani tuz yüzdesi de yüzde yirmi beştir. Bu karışımda tuz ve sudan başka madde olmadığına göre su oranı da tuz oranının tabii ki tam tersi olmalıdır. Olay zaten görülmekte ama yine biz saf madde bölü tüm karışım yoluyla bulmaya çalışalım arkadaşlar. Yani elimiz alışsın kısacası. Ee, saf madde olarak suyu kabul ettik. Su bölü tuz artı su diyorum. Sonrasında tabii ki kırk beş gram suyu yazdık. on beş gram tuz ve kırk beş gram su eşittir kırk beş bölü altmış. Tabii ki bu oranımız gördüğünüz gibi üç bölü dört olmalıdır. Yukarıdakinin tam tersi. Dolayısıyla B şıkkının cevabı da üç bölü dörttür. üç bölü dört kesrini yüzde şeklinde dönüştürmek için pay ve paydayı yine yirmi beş ile genişletiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla aradığımız cevap yetmiş beş bölü yüz olur. Yani D şıkkı yüzde yetmiş beştir.
Örnek iki. otuz gram şeker ile yüz yirmi gram su karıştırılarak homojen bir karışım elde ediliyor. Bu karışımın şeker yüzdesi kaçtır? Şeker yüzdesi sorulduğuna göre saf maddeyi şeker kabul edelim arkadaşlar. Saf madde bölü tüm karışım şeker bölü şeker artı su. Bilgilerimizi yerleştirelim. otuz gram şeker vardı. otuz artı yüz yirmi. Yani otuz bölü yüz elli olur ki daraltmamızı yaparsak arkadaşlar demek ki ifade bir bölü beşe eşit oran olarak. Yüzdeyi dönüştürmek için de pay ve paydayı yirmi ile çarpıyoruz. Ve gördüğünüz gibi aradığımız cevap yüzde yirmi olmalıdır. Örnek iki. yirmi litre alkol su karışımının beş litresi, on litre alkol su karışımının da dört litresi alkoldür. Bu iki karışım karıştırıldığında su yüzdesi kaç olur? Su yüzdesi sorulduğuna göre bu kez de saf maddeyi su olarak belirleyelim arkadaşlar. Su bölü su artı alkol. Kesrimizi çizdik. Birinci miktarı yirmi litreydi. yirminin içinde beş litre alkol olduğuna göre on beş litre su vardır arkadaşlar. İkinci karışımımız on litre. on litrenin dördü alkol olduğuna göre altı litresi su olmalıdır. Yani yirmi bir bölü otuz olur ki üç ile sadeleştirirsek ifademiz ne olur arkadaşlar? yedi bölü on olur. Pay ve paydayı da on ile genişletirsek demek ki aradığımız cevap yüzde yetmiş olmalıdır. Örnek dört. Alkol oranı yüzde yirmi olan kırk litre ispirto ile alkol oranı yüzde on olan on litre ispirto karıştırılırsa yeni karışımın alkol yüzdesi ne olur? Saf madde bölü tüm karışım oranımızı yazalım arkadaşlar. Alkol bölü alkol artı diğer maddeler. Birinci karışımımızın tamamı kırk litreydi. kırk litrenin yüzde yirmisi alkol olduğuna göre hemen üst kısma bu bilgiyi ekliyoruz. Artı diyorum. Artı ikinci karışımımız on litre. on litrenin de yüzde onu alkoldü. Vıcıt, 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 vıcıt. Gördüğünüz gibi oranımız arkadaşlar dokuz bölü elli olur ki bu ifadeyi de iki ile pay ve paydayı genişletirsek aradığımız cevap on sekiz bölü yüz olmalıdır. Örnek beş. yüzde kırkı tuz olan otuz litre tuzlu suya kaç litre tuz eklemeliyiz ki karışımın tuz yüzdesi yüzde doksan olsun? Hemen saf madde bölü tüm karışım oranımızı yazalım arkadaşlar. Tuz bölü tuz artı su. otuz litrelik karışımın yüzde kırkı tuzmuş arkadaşlar. Tuz miktarını yukarı hemen ekliyorum. kırk bölü yüz ile çarpıyoruz. Bu kesirde pay ve paydada da tuz olduğuna göre iki tarafı da tuz eklemem gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla artı x diyorum ve artı x diyorum eklenen tuz miktarına. Bu kesirin değeri tabii ki doksan bölü yüz olmalıymış. Vıcıt, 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 vıcıt. Ve içler dışlar çarpımımızı hemen yaparsak yüz yirmi artı on tane x eşit olmalıdır iki yüz yetmiş artı dokuz x. Buradan gördüğünüz gibi x değerimiz yüz elli olmalıdır.
Örnek altı. altmış kilogram su ve on beş kilogram tuzun karıştırılmasıyla oluşan karışıma yirmi beş kilogram su eklenirse yeni karışımın su yüzdesi kaç olur? Oranımızı hemen yazalım. Su bölü su artı tuz. Miktarları da hemen ekleyelim arkadaşlar. altmış kilogram su, iki tarafı da ekliyoruz. Tuzu sadece alt kısmı ekliyoruz. on beş kilogramdı. Su iki tarafta da olduğuna göre demek iki tarafı da yirmi beş bilgisini eklersek aradığımız cevap demek ki yüzde seksen beş olmalıdır. Karışımdan on beş kilogram su buharlaşırsa yeni karışımın su yüzdesi kaç olur? Bu kez de su miktarının bir kısmını buharlaştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Oranı yine yazalım. Su bölü su artı tuz. Miktarlarımızı da hemen ekleyelim. altmış kilogram su vardı. on beş kilogram tuz ve iki taraftan da on beş kilogram su uçuruyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla kesrimizin eşiti gördüğünüz gibi kırk beş bölü altmış olur ki bu ifadeyi daraltırsak üç bölü dört olur. İki tarafı da yirmi beşte genişletirsek aradığımız cevap yetmiş beş bölü yüz olmalıdır. Karışıma yirmi beş kilogram tuz ilave edilirse yeni karışımın tuz yüzdesi kaç olur? Hemen saf madde bilgimizi yerleştirelim. Tuz bölü tuz artı su. on beş kilogram tuz ve altmış kilogram su. yirmi beş kilogram da tuz ekliyoruz. İki tarafta da tuz olduğuna göre iki tarafı da yirmi beş bilgimizi ekleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aradığımız cevap yüzde kırk olmalıdır. Örnek yedi. yüzde otuzu tuz olan üç yüz gram tuzlu suyun bir kısmı buharlaşıyor. Kalan tuzlu suyun tuz oranı yüzde kırk olduğuna göre kaç gram su buharlaşmıştır? Tuz bölü tuz artı su. Miktarlarımızı hemen yerleştirelim. üç yüz gram. İçindeki tuz miktarı üç yüz çarpı otuz bölü yüz olmalıdır. Su sadece alt kısımda bulunduğu için arkadaşlar alt kısımdan bir miktar su uçurduk. Ve bu ifadenin eşiti de kırk bölü yüz olması gerekiyormuş. Vıcıt, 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 vıcıt. dörtlü de onu sadeleştirelim. iki bölü beş kalsın arkadaşlar burada. Ve içler dışlar çarpımı yapalım hemen. beş tane doksan, dört yüz elli yapar. Eşittir altı yüz eksi iki x. Buradan da x değerini çekersiniz arkadaşlar. yetmiş beş bilgisine ulaşırız. Örnek sekiz. yüzde yirmisi su olan x litrelik bir karışıma on litre daha su ilave ediliyor. Elde edilen yeni karışımın yüzde altmışı su olduğuna göre x kaçtır? Oranımızı hemen oluşturalım arkadaşlar. Saf madde su olsun. Su artı diğer maddeler.
X litrelik karışımdaki su miktarını hemen pay kısmına yerleştirelim arkadaşlar. X çarpı yirmi bölü yüz. on litre su ilave edeceğimize göre iki tarafı da hemen eklememizi yapalım. Artı on, artı on. Bu ifadenin eşiti de altmış bölü yüzmüş gördüğünüz gibi. Vıcıt vıcıt yapalım arkadaşlar. Şurada üç, şurada da beş kalsın. Şurada da tabii yirmi ile hemen yüzü daraltalım. Burada da beş kalsın. Ve içler dışlar çarpımımızı yaparsak şuradan x artı elli eşit olmalıdır üç tane x artı otuz. Buradan da gördüğünüz gibi arkadaşlar başlangıçtaki x değerimiz on olmalıymış. Örnek dokuz. A litrelik bir karışımın yüzde A'sı tuzdur. Bu karışımın beşte biri kadar su buharlaştırılırsa kalan karışımın yüzde yetmiş beşi tuz oluyor. Buna göre A kaçtır? Karışımın tuz ve sudan oluştuğunu düşünürsek arkadaşlar hemen oranımızı yazalım. Tuz bölü tuz artı su. Karışımın tamamı A litreydi. A litrenin de yüzde A'sı tuzdu arkadaşlar. Yani A çarpı A bölü yüz tuzdur. Karışımın beşte biri kadar su uçurduğumuza göre arkadaşlar alt kısmından A bölü beşi eksiltiyoruz. Ve bu kesirin değeri bu durumda yetmiş beş bölü yüz şeklinde dönüşüyormuş. Vıcıt vıcıt. İfadeyi düzenlersek A kare bölü yüz bölü dört A bölü beş eşit olmalıdır üç bölü dörde. A kare bölü yüz çarpı taklattırıyoruz arkadaşlar beş bölü dört A eşit olmalıdır üç bölü dörde. Vıcıt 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 vıcıt. A'ların birini uçuralım şu şekilde. Gördüğünüz gibi aradığımız A değeri altmış olmalıdır. Örnek on. Ağırlıkça yüzde sekseni şeker olan un şeker karışımından x kilogram, yüzde kırkı şeker olan başka bir un şeker karışımından ise y kilogram alınarak yüzde ellisi şeker olan yeni bir karışım elde ediliyor. Buna göre y x'in kaç katıdır? Oranımızı hemen oluşturalım. Şeker bölü şeker artı un. Tüm karışımları payda kısmına ve şekerleri de pay kısmına hemen yerleştirelim arkadaşlar. X çarpı seksen bölü yüz birinci karışımdaki şeker miktarıydı. İkinci karışımın tamamı y kilogramdı. Y'nin de yüzde kırkı şekerdi. Ve bu karışım sonunda arkadaşlar oranımız yüzde elliye dönüşüyormuş. Sadeleştirme yapmadan bu haliyle içler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar ifademiz şu şekilde alır. seksen x artı kırk tane y eşittir elli tane x artı elli y. Y'leri bir tarafa, x'leri bir tarafa gönderirsek otuz tane x eşit olmalıdır on tane y'ye. Vıcıt vıcıt. Buradan da üç eşittir y bölü x orantısı elde edilir. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek ümidiyle hepinize iyi çalışmalar diliyorum.